Metatoons'ta 5 geceye hoş geldiniz. Bana 100 dolar teklif etti burada güvenlik asistanı olursam bir Metaton ve yani sonuç olarak burada 5 gece geçireceğiz. Efendim, ne? Ben gösteri için hiç hazır değilim. Çünkü gösteride başıma bir şeyler gelebilir. Tamam oğlum, bu FNAF göndermesi yapmayı bırak. Hadi. Hadi. Geliyorum. Aa, hey ya Sans. Müziğin bu kadar iyi olması niye bu kadar iyi bir şey? Çok mantıklı. Gösteri öncesi falan filan. Bu. Keşke gerçekten Toriel'in sesi kullansaydım şurada. Bir dakika, ben Toriel'i bağışlamış mıydım ya? Unuttum. <laughs> Unuttum. He. Ben falan. Ay Sans, üzdün beni dostum. Sans, herkes öldürecek diye bir şey yok. Ah, maalesef. Şu saçma dükkana bak. Mr. K alayım mı? Yok. Bunu evim şahane bölümünde alacağım. Evet, evim şahane bölümü yap. Evim şahane bölümü. Aynen. Evim şahane de. Şuralara geçsek. O tipe bak. Mahfut öldü. Üzgünüm. Sansik.
Vay be, Muffet'ın checkpoint aldı. Muffet diye bir şey olmadığı için gönül rahatlığıyla checkpoint'ini. Dostum, bir donat almışsın. Bunun için üzülmeye değer mi? Bir donatın mı? Ah. Asansöre bak, göbek at. Çok güzel. Niye buralara kadar geldim biliyor musunuz? Bugün evim şahane yapacağız çünkü. Snowden. Evim şahane. Papyrus'un evi. Evet, ekibimiz beni bıraktığı için ben de tek başıma program çekmeye karar verdim. Yani. Merhaba Papyrus. So you can back. Vay vay vay. Vay, nereye gidiyoruz Papyrus? Bilmem. <laughs> İyi bilmiyorsam tam çok. Evim. Bunun için dolanmaya gerek yok. Aa, mutfak mı bura? Tamam. Evet. Aha. Aa, köpek. Köpek kemiği aldı götürüyor. Mode adam kemiği söktü. Evet, Sans'ın odası var. Abi, Sans odasında oturuyor ama kapı kilitli. Kapıyı çalmayı da denemiyor akıllı Friskimiz. Değil mi? Neyse, Papyrus'a şov açalım. Bu nasıl bir şov? En sevdiğin şov bu olmamalıydı bence. Bu ne? İki, evet. Şakalarla dolu. O kuantum fizik şakaları. Bir sürü şakalar. Tamam, harika. Of of ok. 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 Didn't forget. <laughs> Çok mantıklı. Çöp. Bu çöp kovasını tekleyebilir. Ocak. Burada spagetti pişiriyorsun herhalde. Şuranın da şuraya. Aa.
Evet, şu tabak niye böyle bir tabak var ki? Wow. Ha, tamam. Hadi. Papyrus yine lafını değiştirdi. Tamam. Bu da çok mantıklı bir tablo. Gidelim. Senin odan. Her yere baktım. Daha nereye bakacağım ya? Siyah. Evet, 2 dakika. Bir sürü çok geçti o savaş. Ara Şimşek McQueen yatak. Aksiyon figürleri. Ölüm tablosu. Kemikli. Kitaplık. Tamam, çok güzel. Evet. Devam ediyoruz. Her şeyi gördüm. Hadi. Hangi atsta buluşma başlar? Hadi hangi? Ne yapıyorsun? Tamam. Ne kadar gerekliydi bunlar? Bir de niye yumurta var? Yes. Friendship. <laughs> Tamam hadi. My head, my head. Buldum. Yeah. Spagetti tadına baktım.
Abo, sınırı geçti be. Vay anam vay. Vay mük. Bir checkpoint'imizi alalım şuradan. Fight yok, şurada kararıyor. Ne kadar gerekli bir şey sanki. Hadi. Checkpoint bebeğim. Bir bölüm biter.